Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün ilk Brawl Stars videom olacak. Ben 9984 kupa oldum aslında. Eski hesabımda 10.000 veya 11.000 kupa falandım. Ama o hesap kardeşim telefona virüs bulaştırdı. O yüzden de şey oldu. Silindi hepsi. Şimdi yeniden yüklemiştim yani. 9984. Normalde sın efsaneyi veriyordu. Ama şimdi hiper şarj şeyi vermeye başladı. Şimdi ben buradan hesaplaşmaya gidiyorum. <clears throat> Hesaplaşmadan ne oynayacağım hiç bilmiyorum ama sen de oynayayım. Burada ben aslında bunun yerine bunu alacaktım ama yapacak bir şey yok yani. Of ya. Ben de çayım var, çayımı da içiyorum. Evden yüzümü göstereceğim. Video 100 abone olduğumda. Burada bayağıdır ben video çekemiyorum bazı kaynaklardan dolayı. Taşındık. O yüzden yani bazı şey ama artık düzenli video gelmeye başlayacak. Hafta sonları 2 video. Hafta içleri de bir video atmayı düşünüyorum. Zaten shortsları arada bir yapacağım artık. Edit uğraşacağıma bunları oynarım daha iyi. Arada sırada şey yapacağım. Ödev videosu işte. İnşallah. Of. Bay bay ya. Tamam. Şu an 5 tek. Niye kimse ölmüyor ben hiç anlayamadım. Ortaya atsam normalde hepsini keserim. Alayım ben hepsini. Hesaplaşma. Abi ha. Şöyle görünmez oldu. Ben neredeyim? Bak buradayım. Bak ben buradayım. Baba buralarda. <laughs> Oo lan. Son 6 kupa lan. Wait. Bunu da ben bir oynamak istiyorum. Şu kayıt şeyimi de alalım. B B B B cool. Ha, burada karakterlerimi göstereyim. En az kupadayım şu an. Gaz, Jesse, Poco. Zaten okuyun, ben şöyle geçeceğim. Böyle. Burada Surge, Sandy.
Şöyle göstereyim hemen size. Daha şey var. Şöyle iyileri de bu işte. Şu anlık neyi açıyordum ben? Crow'u açıyorum. Crow'u açmıyorum da burada ben Crow'u 9-8 gündür, yok 9-8 diyorum. 3-4 aydır açmaya çalışıyorum ama açamıyorum. 4 demeyeyim, 6 veya 1 yıl. Bilemem. Çok uzun süredir orada o. Ondan sonra Nani'yi açmayı düşünüyorum. Ondan sonra yine şey yani. Ondan sonra ben Byron'u açarım. Cordelius, Willow Case. Şimdi bunda bir oynayacağım dediğim gibi. Bir nerede? Bir cool. Bununla mı oynayayım? Bununla oynayayım yani. Kostüm süper ender kostümdü. Ve bu getirsin bize çay. Oh. Biraz kasabilir. Çok özür dilerim bu arada. Haydi. Şimdi sen gelsene kardeşim. Şöyle bir tane daha vursam ölecek. Nasıl ölmedin? Gel gel. Ben sana o kutuyu açtırmayacağım ki. Selamun aleyküm. Ya böyle bir şey olamaz ya. Aga öleceğim kesin. Anladım. Hocam bir kupa ne? Aa, 5 kupa kaldı. Hayır. 5 kupa kaldı. Tamam. Hiç korkmadım. Oha. Çok fena şeyler geldi kardeşim. Ben şuradan alayım şunların hepsini. Hatta ben direkt şu Barley'i öldüreceğim. Onun kutusunu çalalım. No. Anamı çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Da. Anam değil, ben anamı çok seviyorum. Ben asla küfre çok karşıyımdır. Ben genellikle anamı çok seviyorum derim. Ananı demem yani. Tövbe estağfirullah. İmanlıyız. İman. Aga bot geldi galiba. Çünkü hiçbirinin özelliği yok. Gelsene aga bunlar. Aa, bak bot gelmez ama. Ah. Aslında gelmemiş de olabilir çünkü. Oo. Şöyle ben de sana 4400 vuracağım. Aga. Ya yok ya, bunlar bot oldu ama neyse şu an bot bile iyi. Yes.
Arkadaşlar burada 11 yaşındayım. Ortaokul 1'e gidiyorum zaten. Belli herhalde ortaokula gittiğim. Liseye gitmiyorum. Yani. Ve burada buna birisi vurdu. Kim vurduğunu bilmiyorum. Ve neredesin hiç de bilmiyorum. Ben ama güçlü seni yakalayacağım. Hocam. Eğer öldürürsem 10.000 kupa olacağım. 10.000 kupa oldum. Yeni dünya, yeni dünya, yeni dünyacıyız. Ve hiper şarj 1500'de. Yeni dünya bakalım, macera diyarı. Bakalım kimin hiper şarjı gelecek. Agacı ki hiç oynamam, sevmem de bu arada. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bugünlük videomuz bu kadardı. Öyle yani. Yeni bir video olmak dileğiyle hepinize bay bay diyorum. Ve sizleri de çok seviyorum. Haydi bay bay kardeşim.